Hoş geldin.
İstanbul Üniversitesi Psikoloji'ye hoş geldin.
İstanbul Üniversitesi Psikoloji Kulübü'ne hoş geldin.
Üst sınıflardan destek alabileceğin mentörlük programıyla,
online etkinliklerle
ve sana özel hazırlayacağımız videolarla,
ders dışında da gelişip psikolojinin ruhunu benimseyebilmen için.
Elini uzatırsan tutmak, yalnız hissettirmemek için.
Uzağı yakın etmek, üniversiteyi sana getirmek için buradayız.
Sağında, solunda, her yerdeyiz.
Yanınızdayız.
Biz de isterdik fakülte içinde kaybolmayı.
Valens'te uzun uzun oturmayı, sıcacık orta bahçemizde çay içerek sohbet etmeyi.
Yemekhanede donmuş tiramisu yemeyi.
Ön sıralarda yer kapmak için amfinin önünde sıra beklemeyi.
Ve seninle kucaklaşabilmeyi hepimiz isterdik.
Görmeden sevdin, biliyoruz. Gitmeden özledin, duyuyoruz.
Ama sen dinle Ahmet Arif'i. Öyle yıkma kendini. Öyle mahzun, öyle garip.
Çünkü Nazım da der ya, selamlamaya geldim seni yeryüzü umutları adına.
Çünkü burası İstanbul Psikoloji.
Burası online derslere bile herkesin katıldığı yer.
Burası çanın asla düşmediği yer.
Çünkü burası İÜPK.
Burası online de olsa sıcacık bir aile.
Burası sen yokken hep bir eksik olan tek yer.
Burayı online da olsa çok seveceksin.
Görüşüp sarılabildiğimiz zaman daha da çok seveceksin.
Hoş geldin.
Biz de seni bekliyorduk.
Hoş geldin.
İyi ki geldin.